Torres del Paine Parkı'nda ilk gecemizi geçireceğimiz yere çadırımızı kurduk. Bu akşam burada kalacağız. Şimdi eşyalarımızı çadırımızın içerisine yerleştirdikten sonra yürümeye başlıyoruz. Yaklaşık 4,5-5 saat boyunca yürüyeceğiz. Ardından da tekrar bu kampa geri dönüp burada konaklayacağız. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun. Güzel bir Torres del Paine yolculuğu, yürüyüşü bizi bekliyor.
The towers, there everybody smiling. <laughs> Hola, hola.
Hola hola.
Opa.
Sergio ile beraber Şili'nin Puerto Natales şehrindeyiz. Doğa ve macera sever gezginlerin Güney Amerika'daki duraklarından Şili'nin en bilinen milli parkı Torres del Paine Milli Parkı'na gitmek için hazırlıklarımızı tamamladık. Çadırımız, uyku tulumlarımız, ocağımız, yemeklik malzemelerimiz ve yürümek için sabırsızlanan biz. Sabah erkenden Puerto Natales'ten kalkan otobüslerle parka ulaşıyoruz. Parka giriş işlemleri ve bilgilendirme konuşmaları sonrası kamp yapacağımız alana ulaşıp çadırımızı kuruyoruz. O günkü yürüyüşümüz için gerekli olacak eşyaları yanımıza alıp diğer eşyalarımızı çadırın içine bırakarak yürüyüşe başlıyoruz. İlk günkü rotamız Los Torres, yani kuleler.
Yeah, that's the message.
Bu akşam kamp yapacağımız, konaklayacağımız alana geldik. Çadırımızı kurup ardından da Torres'e doğru ilerleyeceğiz. Kasım ayının son günleri. Patagonya'da yaz mevsimi başladı. Fakat bildiğiniz yaz mevsimlerinden değil. Yağmur da yağabilir, kar da. Rüzgar hiç durmaz. Su geçirmeyen bir yürüyüş ayakkabısı şart. Kesinlikle güneş kremi de kullanmalısınız. Azıcık güneş çıksa hemen daha yanı oluyorsunuz. Torres del Paine Milli Parkı en çok ziyaretçiyi hava şartları daha iyi olduğu için Kasım ve Nisan ayları arasında ağırlıyor. 6.8 kilometrelik yolumuz kaldı geriye. Daha yeni tırmanışa geçiyoruz. Bundan sonrası asıl zorlu. Torres del Paine Milli Parkı ziyaretçilerine büyüleyici doğa manzaraları sunuyor. Meşhur kuleleri, Grey buzulu, parkın içinde yaşayan pumalar, eşsiz ormanları ile birçok turistin ziyaret ettiği bir park. Parka girişler ücretli. 2020 yılı giriş ücreti 33 ABD doları. Parkın içinde yürüyüş yapabilir, atlı turlara katılabilir, balıkçılık sporu yapabilir, kano, bot hatta bisiklet sporu yapabilirsiniz.
Torres del Paine Milli Parkı'na ulaşmak için Puerto Natales otobüs terminalinden kalkan sabah erken saatlerde ve öğlen olmak üzere iki sefer bulunuyor. Otobüs bileti ve parka giriş biletlerinizi Puerto Natales'teki otellerden ya da hostellerden satın alabilirsiniz.
Her adımda doğa daha da güzelleşiyor. Şu an dağların yamacından, patikalardan yürümeye devam ediyoruz.
Parkın içinde konaklayacaksanız mutlaka öncesinde rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Kamp alanlarının belli bir kapasitesi olduğu için yüksek sezonda bazen bir ay öncesinden rezervasyon yapmanız gerekebilir. Kendi çadırınızda konaklasanız dahi birkaç kamp alanı dışında kamp alanları için belli bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bazı kamp alanlarında dağ evleri de bulunuyor. Buralarda da konaklayabilirsiniz. Bu parka Şilililer gözü gibi bakıyorlar. Daha önce parkta çıkan yangınlardan dolayı sıkı önlemler alınmış durumda. Belirlenmiş kamp alanları dışına kamp kurmak ve ateş yakmak kesinlikle yasak.
Hemen şu arkamda gördüğünüz tepeyi aşmamız lazım. Kar yağmaya başladı minik minik. Bakalım yukarıda bizi ne gibi bir hava bekliyor.
Bu kamp alanları içinde gıda alışverişi yapabileceğiniz mini marketler olabiliyor. Fakat parkın içinde her şey oldukça pahalı. Puerto Natales'ten gıda alışverişinizi yapmanız çok daha uygun olacaktır. Ama unutmayın ki Şili, Güney Amerika'nın en pahalı ülkelerinin başında geliyor.
Paine'nin kulelerine çok az kaldı ama gördüğünüz gibi sadece tırmanış yapıyoruz. En zorlu kısım burası. Tam olarak şuradan devam edeceğiz. Şu elimle gösterdiğim çizgiden, kayaların üzerinden. Hemen arkasına geçtikten sonra Torres del Paine, Paine'nin kulelerine ulaşıyoruz.
Torres del Paine Milli Parkı çok geniş bir alana yayılmış ve içinde çeşitli yürüyüş rotaları var. Bu yürüyüş rotalarında yürümek için birkaç tanesi hariç rehbere ihtiyacınız yok. Ziyaretçilerin çoğunluğu parka 4-5 gün süren ve rotanın şekli W harfine benzediği için W olarak adlandırılan yürüyüş rotasını yapmak üzere geliyor. Daha uzun ve zorlayıcı bir başka yürüyüş rotası ise 8 ila 10 gün arasında süren ve rotanın şekli O harfine benzediği için O rotası olarak adlandırılan rota. Tabii öncesinde rezervasyon ile uğraşmak istemeyen ve bir grupla yürümek isteyen kişiler için de çadır kampı ya da dağ evi seçenekli olmak üzere turlar düzenleyen tur şirketleri var. Ayrıca parkın içinde çok lüks oteller var ve bu oteller müşterileri için özel turlar da düzenliyorlar.
Yolda görmüşsünüzdür. Genci de yaşlısı da bu yolu yürüyor. Sırf bu Patagonya'nın bizlere armağanı güzel Paine kulelerini görmek için. Çünkü hakikaten eşsiz bir deneyim. Şu an bizden daha önce çıkanlar tekrar geri dönüyorlar. Yürümeye devam edecekler. Biz hala devam. Kuleleri görmeye daha az, biraz daha yolumuz kaldı.
Yeterli zamanı olmayanlar günübirlik parka giriş yapıp bir rotayı yürüyüp yeniden Puerto Natales'e geri dönebilirler. Sergio ile bizim çok fazla zamanımız olmadığı için parkta bir gece konaklayıp 2 gün yürüyüş yaptık. 2015 yılında ilk kez bu parka geldiğimde en uzun rota olan O rotasını yapma imkanım olmuştu. Unutamayacağım bir deneyim.
Şili'de Torres del Paine Milli Parkı'nı yürümeye karar verdim. Yaklaşık 120 kilometre sürecek. 10 günlük bir, tahminimce 10 günlük bir yürüyüş. Yalnızım. Bugün ilk günüm. Hava yağmurlu. Ama Patagonya havasına hiç belli olmuyormuş. Bazen bir açıyor bir kapıyor. Geldiğimden beri şu ana kadar bir 6 kilometre falan yürümüşümdür herhalde. Sürekli çiseledi, yağdı. Ama bundan sonrası umarım güneşli olacak. 4 saatlik bir yürüyüşten sonra Torres del Paine'deyiz. Paine'nin kulelerinde. Gördüğünüz gibi kar da yavaştan yağıyor. Kasım ayının son günündeyiz. Sezon başlamasına rağmen oldukça soğuk. Ama bu manzara her şeye değer. Acayip şanslıyız. Doğa bizden yana. Kulelere ulaştığımızda hava aydınlandı, açıldı. Şimdi dönüş yoluna geçtik ve kar yağmaya başladı ve kuleler tamamen sisle kaplandı. Teşekkürler. Dönüş yolundayız.
Gracias. Patagonya havasına belli olmaz derlerdi. Hakikaten de öyle. Az önce kar yağıyordu. Şimdi günlük güneşlik oldu birdenbire hava. Akşama bakalım bizi nasıl bir hava bekliyor kamp alanında.
Parkın içinde tek günlük bir rota yapmak isteyenler bizim bu yürüdüğümüz yolu tercih ediyorlar. Tek günlük yürüyüş için tercih edilen bir başka rota ise Grey Buzulu rotası. O rotada bir sonraki videoda. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Şili Patagonya'sında yer alan Torres del Paine Milli Parkı'ndaki ilk günkü yürüyüşümüzü tamamladık. Paine kulelerini görmek için yaklaşık gidiş dönüş toplamda 7,5 saat süren orta derece zorluktaki yürüyüş parkuru tam bize 4 mevsim yaşattı. Kar yağdı, biraz yağmur yağdı, ardından güneş açtı. Oldukça kalabalık bir ortamdı. Dünyanın birçok yerinden insanlar sezonda buraya gelip bu yürüyüş parkurunu tamamlıyorlar. Çeşit çeşit yürüyüş parkurları var. Bizimkisi bugün toplamda 20 kilometrelik bir yürüyüştü, gidiş dönüş. Harika bir gün geçirdik Sergio ile beraber. Şimdi günün yorgunluğunu güzel bir yemek yaparak ve ardından da çayımızı yudumlayarak atacağız bu yorgunluğumuzu. Sergio başladı bile yemek yapmaya, mutfağı hazırlamaya. Bakalım ne var akşam menüde.
Yok yok.
Ah.
¿Cuánto has comido salada? No me digas nada.
Ah, ah.
Torres del Paine Milli Parkı'nın içerisinde çeşitli kamp alanları bulunuyor. Çoğunluğu ücretli olmakla beraber ücretsiz olanlar da var. Bizim bugün kaldığımız kamp alanı ücretli bir kamp alanı. Yaklaşık 14.000 Şili pesosu ödedik kişi başı. Güzel, konforlu bir yer. Tabii ki çadırdan hoşlananlar için söylüyorum bunu. Hemen arkamda gördüğünüz gibi bulaşık yıkamak için alanlar var. Tuvalet, banyo tuvalet, kadın ve erkek ayrı. Tuvaletlerin temizliği de iyi, güzel. Onun dışında da sıcak su bulunuyor ki bu müthiş bir şey kamp yapanlar için. Aynı zamanda hemen arkamda şöyle beyaz bir çadır yapılmış. Orada da hem soğuktan korunmak için, rüzgardan korunmak için hem de yağmurdan korunmak için böyle bir alan oluşturulmuş. Orada insanlar yemeklerini yapıp kaynaşıyorlar, birbirleriyle tanışıyorlar. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlar.